Milli Takımlar Salonu'nda takım kaptanımız Cedi Osman'la birlikteyiz. Cedi, öncelikle teşekkürler. Zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Ayağının tozuyla geldim Bormeo'dan. Öncelikle kaptan olarak da bu turnuvaya hazırlanıyorsun. Bunu bir soralım. Ee, kış dönemindeki maçlarda da kaptanlık e, onurunu hissetmiştin. Bir turnuvaya kaptan olarak gideceksin. Öncelikle bununla ilgili düşüncelerin.
Ya tabii ki e, benim için büyük bir gurur. E, sonuçta önümüzde çok önemli bir turnuva var. E, ve bu turnuvaya e, milli takımımızın kaptanı olarak gitmek gerçekten benim için çok büyük bir gurur. E, o yüzden çok heyecanlıyım. E, yani hem kaptan olarak gideceğim için ama ayrıyeten çok yetenekli ve çok iyi bir kadromuz var bu sene. E, kendimize güveniyoruz. Güzel bir kadromuz var. O yüzden de çok heyecanlıyım. Bakalım, güzel bir e, hazırlık dönemi geçirdik Borneo'da. Hala da devam ediyor. Sizin söylediğiniz gibi hazırlık maçları başlıyor. E, ama e, onun haricinde gerçekten e, herkeste büyük bir heyecan var.